Arkadaşlar, bugün yine bir şeyler oynayacağız. Bugün Super Bear oynayacağız. Super Bear Adventure. Ve arkadaşlar, ay, ışık kısıldı. Ve arkadaşlar, beni noob zannetmeyin. Ben yani öyle bir proyum ki. üç yıldız aldım. Full bitirdim yani. Paralar, stickerlar. Her şey var. İzleri de aldım. Suyun altında gözükmüyorlar. Ama eğer suyun, kamerayı suyun altına sokarsanız çok net bir şekilde görebilirsiniz. Ama o zaman da yukarıdakiler gözükmez. Böyle. Bu kaplumbağa köyünde elmaslar, altınlar. Karlar Vadisi full. Koca ev full. Demotep çölü unuttum. Demotep çölü full. Ve son olarak da otuz üçte otuz üç madalya aldığımı söylemiştim. Ve son olarak da kovan full. Krallığı kurtar. Bunu suya atacağım. Yok ya, kovana girmeyeceğim. Bunu atacağım. Ve bu izleri bugün aldım. O elmas madalyaları da bugün aldım. Hepsini. Allah. Buradan ilerle, ilerle. Hadi lan. O kupa düştü. Kupa da yok oldu mu? Yoksa buzlu mu? Yok, değilmiş.
Ve bildiğiniz gibi dev kupayı da aldım orada. Şimdi ben Arcade'de dururken size bir şeyler anlatırım. İşte bu tablet yeni Samsung A dokuz Galaxy. Daha yeni almıştık. Yani bu ay. Bu ayın içinde almıştık. Yeni düştüm. O zaman ne oynayalım? Yarış oynayalım. En iyi hangisi verir? Ben klasiği bir deneyeceğim. Klasiği bence hızlıca yaparım. Kamera dönmedi. Bak yine çarptım. Oğlum kamera niye, ekran niye kısılıyor? Ekran güneşi kısılıyor lan. Go go. Yaparız. Hadi be. Oo, güzel para aslında. on, on para verdi. Şunu bir deneyelim. Neymiş ki bu? Sadece zıplayacağım. Aa, para çıkıyor. Sonsuz para. Bunda bir hileyi bulduklarında sonsuz para yaparız. Onlar bu hileyi bul-, e, bunun hilesini bulur bulmaz ben direkt o hileyi yapacağım. Ve sonsuz para olacak. Allah, aynı anda gelmesinler. Oh. Ya Allah. Hile deneyeceğim diyecektim. Oğlum burayı beyaz şey yapmışım. Lan oğlum olmadı ya.
Olmuyormuş. Neyse o zaman biz geri dönelim. Bence arkadaşlar siz benim arı kovanı videomu görmüşsünüzdür. Nereye gideceğimi bilmiyordum da. Video kesiliyordu falan. Bu, buradaki izler duruyor. Neyse. İşte. Şimdi kovan öğretim videosu yapacağım. Kovanı nasıl yapacağınızı göstereceğim. Biz altın yaptık ama siz belki yapamayabilirsiniz. altı dakikada yapmanız lazım. Elmas olan da dört otuz. Oo, bayağı zor. Ben beş dakika kırk altı saniyede yapmışım. Bak güneş. Şu otomatik parlaklığı nereden kapatıyoruz ya? Hmm. Şöyle yapalım. Neyse, kovan öğretim videosu. Kovanı nasıl yapacağınızı göstereceğim işte. Ben kısa yoldan yapıyorum. Siz belki aşağılardan gidersiniz ama siz arıları öldürebilirsiniz ama ben arıları öldürmeden gitmeyi tercih ediyorum. Benim için zaman kaybı. Bu değil ama bunu illaki öldürmeniz lazım. Ve oğlum benim ne ara üç canım oldu. altı canım yok muydu benim? Öldüm mü ben? Neyse işte buradan geliyorsunuz. Allah yanlış zıpladık. Amanin. İki can kaldı. Ben kısa yolu tercih ediyorum buradaki. Siz uzun yoldan da gidebilirsiniz. Ben arıyı öldürmem. Ben düz gitmek yerine şöyle çapraz gidiyorum. Tırtıl. Allah, ağaca çarptık.
Tırtılı öldürme. Tırtılı aslında öldürmeye gerek yok gibi ama hile falan gibi bir şey yapıyorlar. Ee, bu tırtılı öldürmeden kovanın ikinci haline girebiliyorlar. Ama ben öyle bir şey beceremiyorum. E abi o zaman altın madalyayı nasıl aldın diyorsanız da normal yolları takip ederek aldım. İşte böyle. Onu da ikinci kovan. Yukarı çıkıyor. Ve arkadaşlar arkada sandık var. Yani hatırlatma olarak söyleyeyim. Belki unutursunuz kovanı yaparken. on beş dakikaya az kalmış. Hızlı yapmam lazım. Kraliçe. Eskiden aşağı düşmüştüm. Aynen böyle. Ama bak yine düştüm. Eskiden kalp almıştım diye ölmemek için şey yapıyordum. Öldüğümde aşağı düşmüştüm. Ama aşağı düştüğüm yerde kalp vardı. Arı vız vız. Allah. Yine düştük. Allah. O aldığımız canın bir faydası olmadı. Gariban arı. Beceremedi ki arı. Ah, kalp şeyleri çizmişim, kalp dalgaları. Ya işte burada sizi böyle bir şeyler bir şeyler yapıyor. Şikon kafası neredeydi ya? Bob, Boble kafa olduğu için herhalde şey oldu.
Neredeydi? Buradaydı galiba. Koş, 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 koş. Ali koş. Hadi civcivci. Hadi koş. Hadi. Hadi koş. Şika! Ne biçim arısın sen ya? Dünyanın en rekor bozucu arısı. Kır, zıpla, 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 kır, zıpla, vur, zıpla, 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 vur. Ben pek beceremedim sanki. Hadi çıkar o mor ballı topunu. O mor ballı topunu patlatırım ben. Hadi. Al. İşte o köşeye taktiğini yapacaksınız ve onu böyle iteceksiniz. Mor bal topu. Allah bana denk geldi. Heh. Şu mor bal topunu oyun oynayacaksınız. Voleybol. Ve sonra onu böyle aşağı iteceksiniz. Böylelikle kovanı bitiriyorsunuz. on beş dakikaya az kaldı. Eyvah eyvah eyvah. Çabuk bit. İşte sonra bu arıyla konuşup siyah bir yerde bir sürü para topluyorsunuz. Ve şimdilik size görüşürüz.